Arkadaşlar şimdi australorp kümesimize gireceğiz. Kümesin içerisinde onlarca kuş var, serçe var. Nasıl girdiğini az çok tahmin ediyorum. O girdiği yeri dışarıdan kapattım kuşların. Belki içeride tavuktan daha fazla kuş var. Şimdi içeriye girelim. Onları bir görüntüleyelim bakalım. Burası bizim australorp kümesi. İşte gördüğünüz üzere belki on beş yirmi tane serçe girdikleri yerden dışarıya çıkmaya çalışıyorlar. Bakın ben şuradan girdiklerini tahmin ediyorum. Şu dışarıya çıkış kapısı ile alttaki demir arasında bir miktarlık bir boşluk alan var. Oradan girdiklerini düşünüyorum. Dışarıya diğer civcivlere bakmaya gittiğimde bir baktım ki içerisi kuş kaynıyor. Ben de oradan girdiklerini düşünerek bakın o kasayla kapatmıştım. Şimdi bunlar dışarıya çıkamıyorlar. Ne yapacaklarını da şaşırdılar. Şöyle bir görüntüleyelim. Tabii arkadaşlar bu güzel bir görüntü ama seyretmesi, belki çekmesi güzel bir görüntü ama bu tavuk sağlığı için hiç hoş bir şey değil. Kümes hayvanlarına bunlar virüs bulaştırabilirler. Neden? Çünkü bunlar gelecekler, burada yem yiyecekler, su içecekler ve üzerlerinde herhangi bir mikrop varsa, hastalık varsa suya ve yeme bulaştıracaklar ve dolayısıyla bu hayvanların da hastalanmasına sebep olacaklar. Bundan dolayı iyi bir şey değil ama özellikle bu Nisan Mayıs ayları serçelerin çok fazlaca üreme dönemleri. Bu hayvanlar da yiyecek yemek bulma sıkıntısı çekiyorlar. Çok kalabalık oluyorlar. Tahminim buradaki kuşların hemen hemen hepsi yavru olduğunu düşünüyorum. Birkaç tanesini yakalayabilirim belki ama geçmişte çok yakalamışlığım vardır. Bunları seviyoruz. Herhangi bir şekilde zarar vermek istemiyoruz ama işte bunlar da yine bizim tavuklarımıza zarar verebilirler. İstemeden de olsa bakteri, virüs bulaştırabilirler. Özellikle kuş gribi gibi hastalıklar bu tarz kuşlardan bulaşıyor kümes hayvanlarına. Bunun bir şekilde önlemini almak gerekiyor. Ama işte ne yaparsanız yapın, bakın şuradaki aradan bile biraz sıkışarak da olsa şu kapının arasından bile girip çıktıklarını gördüm.
Ama bunlar daha çok herhalde şu aşağıdaki biraz daha genişçe olan yerden girmişler. Artık oraya bir önlem alacağız. Bir şekilde oraya ya bir çıta çakacağız ya da başka bir şekilde bir önlem alacağız. Girip çıkmalarına mani olacağız. Ama arkadaşlar bu tavuklar şimdilik içerideler. Normalde biz gün boyu kapıları açık oluyor ve genelde dışarıda geziyorlar. Yoğun güneş olduğu zaman içeriye giriyorlar ama böyle güneşin etkisini kaybettiği dönemlerde sürekli dışarıda oluyorlar ve kapı da sürekli açık oluyor. E tabii bu hayvanlar da e, yem yemek ve su içmek maksadıyla buralara girip çıktıkları oluyor. Bakın hatta şuraya bakın. Gördünüz mü? Yemliğin üstü kuş pisliği ile dolu. Yoğun oldukları dönemde ne yaparsanız yapın bu hayvanlar bir şekilde gelip buralara giriyorlar. Ya komple kümesin üzerini kapatmak gerekiyor file ile. File ile kapatırsın ama bizim aksilik burada şöyle de bir sorun var. E bizim burası çok fazlaca e, poyraz eser ve yoğun şiddetli bir şekilde rüzgar eser. Fileyi gersen iki gün sonra çıkacak olan ilk rüzgarda, akşam sabaha kadar eser bazen böyle, İlk rüzgarda o fileyi alıp götürebilir. O derece şiddetli rüzgarlar eser. Yani almış olduğun file germe önlemi de çok fazla bir işe yaramaz. Artık ne yapalım, bunlarla beraber yaşamayı öğrendik. Yani herhangi bir hastalık bulaştığı zaman ya da işte birileri hasta olduğu zaman sık sık gözlem yapacağız ve hasta olanlara iğne ilaç yaparak bir şekilde onların hastalıklarını gidermeye çalışacağız. Bu kuşlara da herhangi bir şekilde zarar vermeyeceğiz. En azından biz vermeyeceğiz. Tabiatın doğal dengesi içerisinde bu kuşların birçoğu başka hayvanlara yem olacaklar. Ama en azından biz bunlara zarar vermemiş olalım. Hatta şöyle aşağıya çöktüm. Onları yakından biraz gözlemleyelim. Burada on beş yirmi tane belki daha fazla kuş var. Kümeslerimizi kuş bastı. Ben de bu tavukları açıkçası bugün iğne yapmayı düşünüyordum. Bazılarında böyle hafiften halsizlik, birkaç tanesinde de böyle e, hapşuruk sesleri var. Onları e, topluca bir iğne yapayım. iki üç gün boyunca olası bulaşıcı hastalıkları bu şekilde önlemiş olalım diye hazırlığımı yaptım. Tam böyle kümese gireceğim zaman kümeste aşırı bir kanat çırpma sesi duyunca dıştan baktım, burası bayağı kalabalık. Şöyle bir çekim yapalım, size gösterelim istedim.
İşte bunlar bizim tavukların, horozların yemlerine ortak olmaya diye gelmiş tanrı misafiri diye tabir edebileceğimiz hayvanlar. Keşke sadece yem yiyip su içip gitseler, hastalık hiç bulaştırmasalar güzel olacak ama işte belki de bu hayvanlarımızın hasta olmasının bir sebebi de bu kuşlar. Bu dönemde ne yaparsanız yapın hiçbir şekilde önlem en azından ben alamadım yani. Bu kuşlar bu bir iki aylık süre içerisinde geliyorlar. Hiçbir şekilde mani olamadım. Ama şöyle e, Haziran falan da geçtikten sonra bu kuşların sayıları oldukça azalıyor ve artık böyle çok az kümeslere ziyarete geliyorlar. İşte bu yoğun dönemde böylesi manzaralarla sık sık karşılaşırız. Sizlere bir örneğini gösterelim istedik. Şunlara bakın. Adamlar uçmaktan, kanat çırpmaktan yorgun, harap ve bitap düşmüş durumda, birçoğu ağızlarını açıyorlar yorgunluktan. Neyse ben bunlara daha fazla eziyet çektirmeyeyim. Kapıyı açayım da çıksın gitsinler. Hatta kamerayı bırakıp bir tanesini yakalayayım, size yakından göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar bakınız. Bunlar iki tane yaramaz. Aha vallahi gittiler gene. Gene gittiler. Demin dört tanesini birlikte yakalamıştım. İkisi elimden kaçtı. İkisini de size göstereyim derken onlar da kaçtı. İşte bunlar bizim kümeslerin yaramazları. Baksana adam yorgunluktan artık bayağı bir Arap bitap düştü. Oğlum sevimli varlıklar. Ulan gidin başka yerlerde rızkınızı kovalayın be. Şuna bak. Gıcık çocuk. Neyse bakalım. İşte vaziyet böyle. Bu enstantaneyi sizlere çekip göstermek istedik. Kümeslerimizi kuş bastı. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir kümes hayvanları videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.